Hazar İmparatorluğu Avrupa'da yaklaşık 350 yıl boyunca hüküm süren Hazar Türklerinin kurmuş olduğu bir devlettir. 350 yıllık serüvenden sonra imparatorluğun dağılmasıyla birlikte bu bölgede kalan imparatorluk tebaası Doğu Avrupa'da yayıldılar. İşte bunlardan biri de Karay Türkleriydi. Günümüzde Litvanya'nın Trakya bölgesinde yerleşmiş Karay Türkleri Musevi inancını bu bölgede sürdürmeye devam ettiler. Yok olmanın eşiğinde Türkçe konuşuyor, Türkçe ibadet ediyorlar. Dini kimliklerini Musevilikte, milli kimliklerini Türk kökenlerinde arayan bir topluluk Karaylar. Kendilerini Orta Çağ'ın en büyük gücü Hazar Türklerinin torunları olarak görüyorlar. İnanç yolunda izledikleri yol diğer Türk toplumlarından çok daha farklı. Museviliğin Karai mezhebine mensup bu topluluğun diğer Türk toplumları ile tarihi ve kültürel bağı ne? Doğu Avrupa'daki Aşkenaz toplumlarla ilişkileri var mı? Yahudilerin bilinmeyen 13. kabilesi olabilirler mi? BBK Channel sayıları yüzlerce ifade edilen bu toplumu araştırdı. BBK Channel Türklerin izinde. 770'te Bağdat'ta kurulmuş Karai mezhebinin mensupları oldukları inancı genel bir görüş. Peki ya konuştukları dil ve gelenekleri neden Türklere benziyor? Bu olgu kafaları karıştırmakla kalmıyor, söylenenlerin aksine Karayların Bağdat'ta kurulan 13. Yahudi mezhebini değil de Hazarların torunları olduğu tezini güçlendirmekte.
Etnik kimliği daha öne çıktı ve o zamanlar Türklere
Dünya genelinde toplam nüfusları 5000 civarında olan Karay Türkleri, Yahudi literatüründe Tevrat'ı okuyanlar, okuyucular olarak bilinmekte. Bu topluluk Tevrat dışında neredeyse hiçbir ek kaynağı kabul etmiyor. 6. yüzyılda Göktürk Devleti'nden ayrılan topluluklar Kafkasya'nın kuzeyine yerleştiler. Daha sonra bu bölgede Musevilikle tanışarak devlet kurup Kırım'ı ele geçirdiler. 650'li yıllarda Bizans'la iyi ilişkiler kurarak 8. yüzyılda kız alıp verdiler. Böylece bu bölgenin süper gücü haline geldiler.
Hazar Hanı Bihar'ın kızı Çiçek ile evlenen 5. Konstantin bu evliliklerinden 4. Leo ismiyle anılacak bir çocukları oldu. Daha sonraki süreçte 4. Leo, Hazarlı Leon, Türk kökenli Bizans İmparatoru olarak anıldı. 740 yılında Museviliği resmi din olarak seçen Hazar Hanlarının dönemin güçlü aktörleri Bizans ve Arapların etkisi altına girmemek için böyle bir tercih yaptığı düşünülmekte. Yahudi hahamlarının Tevrat'ı yorumlamasına karşı çıkan Karaim mezhebini seçen Hazarlar sadece Tevrat'ın asli metinlerini kendilerine yol gösterici olarak seçtiler. Türk kökenleri olarak Kıpçak Türklerinin lehçesine sahip bu toplulukta Türkiye Türkçesine ait yaklaşık 330 kadar benzer kelime bulunduğu iddia edilmekte. Bu topluluğun ülkemizde de yerleşkeleri bulunmakta. Ülkemizde İstanbul'da Karaköy'de yerleşmiş olan bu topluluk yaşadıkları semte ismini verdiler. Günümüzde 40 kişilik bir grubun halen bu bölgede yaşadıkları tahmin edilmekte. Karay Türklerinin mensup olduğu Karaim inancında ibadet öncesi Müslümanlarda olduğu gibi abdest alınıyor ve namazda secde ediliyor. Kıbleleri Kudüs, ilahlarına Tengri veya Allah diyorlar. İbadetlerde kadınlar camilerde olduğu gibi üst kısımda ayrı bir yerde bulunuyor ve başlarını kapatıyorlar. Türk kökenlerini korumaya çalışan bu topluluk, Hazarların yıkılması sonrası Hristiyan olanlar, Slavların içinde erirken şamanlığı devam ettirenler Peçeneklere ve diğer Türk toplumlarına karıştılar. Hazar İmparatorluğu'nun tebaalarından İslamiyet'i kabul edenler diğer Türk topluluklarına katıldılar. Karaylar ise Musevi inançları ile birlikte az da olsa varlıklarını bugün Avrupa'nın doğusunda, Ukrayna'da ve çevresindeki bölgelerde varlıklarını devam ettirmekteler.